Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biraz az bir şey ses açayım. Bugün Melodie sonuna geldi. Hatta aldım. Videoya başladım ama bir teknik bir sıkıntı. Bir de arkadaşlar bugün pek enerjik olmayabilirim. Yine enerjik olurum da. Özel bir şeyden durum dolayı. Her neyse. Şimdi o zaman başlayalım. Melodie. Bakın geldiği gibi direkt aldım arkadaşlar, videosunu çekiyorum. Ve onuncu seviyeye çıkardım. Bakın bir like atarsınız yani. Şu videoyu şöyle güzel bir kaç like? Bir beş like gelir hadi. Bak, bir beş like yapar mıyız? Yaparız yaparız.
Chi Yo-Yo, stand by.
Hadi.
멜로디가 쏜다.
O, yo, onun Melodie güçlü, tamam güzel. Güçlüymüş bu.
Mic check.
Kötü diyorlardı Melodie en son benim olduğum okulda. Çok saçma hani kötü demek. Mis gibi güçlü karakter.
Everybody,
Top, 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 top. Bir hilleni. Allah.
dream.
Çok güzel. Ve ilk kupalarımızı aldık Melody'de. Güzel. Bu arada yeni sezon falan da geldi. Ee, şunu açayım. Bu arada arkadaşlar on sekizinci şeye gelince seviyeye şu Melodie'ye kostümünü de alacağım şu. Aa ama yirmi saat yirmi dakika diyor. Ben yirmi saat yirmi dakikada olabileceğim pek sam. Aman alırsak iyi olur, almazsak da skibidi toilet.
Much joy to bring.
Bir eğitim alanında bir deneyelim.
Big shout out to all my melody minions.
Bir eğitim alanında deneyelim. Nasılmış? Zaten düşük taşlı bir skin.
Idle mode on.
Tamam ya, güzel. Ona Viking Bull var. Şövalye Jesse falan. Yeni gelen ne var? Şimdi yeni gelen bir de bazın mı şeyi var? Yeni gelen. Şimdi Ragnarok şeyleri geldi. Rastgele birine girdim arkadaşlar burada. Bu neleri var? Şey Bir dakika, orada değildi ya. Neredeydi? Şu altta. Heh, Ragnarok. Tamam. Yeni karakterler Elder Fenrir Buzz. Fenrir Buzz. Orada ne yazıyor? Mork Fenrir Buzz öyle bir şey. Bir de Viking Wolf. Bir de nasıl dahil olmamış buna bilmiyorum ama Sif Melody de yine dahil olur bence. Ha yok, bu Kuzey Destanı diyor. E bir tane daha mı var o zaman? <laughs> Baby. Bir tane daha mı var? Bu Kuzey Destanı diyor çünkü. Bir tane daha yok galiba. Burada ne var? Burada bunlar falan var. Kırmızı Ejderha şey. Bedran Doms. Tamam ya. Tamam. Sif Melody girmemiş niyeyse o kategoriye. Bence girmesi lazım. Arkadaşlar ben bir şu anda yeni karakter almışız. Bir dakika, ismi de direkt pembe yapayım. Direkt Allah. <laughs>
Yo yo, stand by.
Ha, onun savaş kartı ne koyayım ben buraya savaş kartı? Melody. Ne gözüksün? Bu gözüksün. Ee, şu gözüksün. Yok ya da şey mi yapsam? Burada mı bu gözükse? Orada o gözükse. Şurada da Melody mi? Şöyle bir şey güzel. Tamam, böyle kalsın. Tamam. Şöyle.
눈 정화 time.
Savaş kartı tamam öyle. Tamam, güzel. Güzel. Şimdi ya da şey yapayım ya. Ya direkt bunu Allah direkt bunu bu yapayım. Şunu Melody yapayım hatta. Ya bir savaş kartına videoya iki dakika savaş kartına bak. Bunu da şu mu yapsam? Güzel oldu ya, böyle kalsın. Tamam şimdi
Remember my name. Yeah!
bakalım. Güzel karaktermiş bu arada, ben sevdim. Ben kullanırım bunu. Hatta hatta e, on birinci seviye önce bir yapayım da sonra belki bir ihtimal mainleyebilirim. Yok bir ihtimal dedi. Büyük bir ihtimal. Bu arada Chester'a da yeni Loki şeyi gelmiş. Chester da çok sevdiğim bir karakter. Tamam güzel.
My check. 하나, 둘, 셋.
Tamamdır, gol. Gol güzel. Şimdi ben direkt gol atarım.
Big shout out to all my naughty minions.
Ya. Burada öne raşat. Aha. <laughs> Tamam, karşı takımın adamı salak olduğu için direkt bizim adama gol attı. Yok, bizim adam pas attı, bizim adam gol attı işte. Ya tamam, bunu ikinci kademe yaptık. Ben bunu bu- bugün bayağı bir kasarım.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Ya. Çok spastik spastik konuşuyor bak.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Bunu bitirirsek ne veriyor bize? Korkusuz. Korkusuz ne abi? Ben bunu bayağı bir oynarım ama bitiremem. Şu bini bir alsam. Bir dakika. O bini alırsam bunu max yapabilir miyim ben? Yok.
Time.
iki bin lazım. Yeni karaoke yapmak olduğunda kimse melodiyle boy ölçüşemez. Kawaii görünümü ve çılgın vokalleriyle ilgiyi hep üzerine çekmeyi başarır.
Mic check.
Tamam, güzel.
하나.
Güzelmiş abi.
Mic check.
Allah yanlış.
Mic check. 하나.
Tamam. Bir maçı daha atayım. Videoyu bir on dakika yapayım, sonra kapatırım artık. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoya çok fazla hani e, ilgi göstermişsiniz. Çok teşekkür ederim. E, Brawl Stars videolarına geri döndüm. Zaten Brawl Stars e, artık creator'ıyım da. Birden bir geri döndüm.
가보자고. K-drama alert. 너 누구니?
Hadi hadi be Byron abi, hadi. Yok. Yok olmadı. Bu arada buna nerf getirirler de inşallah çok pis bir nerf gelmez. Çok fazla. Ya ama o kadar nerflenecek değil aslında ya. Yine güçlü de. O güçlü olsun bir zahmet. Heh, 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 çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Direkt bir çok öne gittim. Çok saçma bir hareketti.
Pop, don't stop, even a fallen star still shines.
Ama ultisi falan da güzel ya. Bu güzel karakter baya. Ben bunu map'i turlarım ben bunun ultisiyle.
I'm ready to rock.
Lan! Çok güzel, tamam. Çok güzel. Son, bundan sonra şimdi son bir maç mı atsam? Bakalım. Ah.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Tamam aldı. Kit. Bu arada kit de tamam açılıyor. Ben en son kiti açıyordum. Sonra kitteki şimdi bütün kredilerimi direkt Melody ablama aktarıp açtım.
나갑니다.
Bu Melody paketi bende gitti değil mi tabii ki? Yani.
Şimdi bu falan var. Başka ne var? Tamam ya, bir maç daha atayım, kapatayım videoyu. Bu arada videoyu kapatınca ben bayağı bir kendim kasılırım. Ya normalde belki videoyu az biraz daha uzatırdım da. Ya dediğim gibi arkadaşlar şu an pek enerjik değilim. Düzelirim. Düzelirim ama ya bir sürelik böyle olurum. Kötü bir şey oldu da. Her neyse.
가보자고.
Hadi.
Hey, drama alert! Never stop.
Hadi.
Don't miss the show. I don't rush to impress.
Tamam, çok güzel. on dakikayı geçtik bu arada. Maç bitsin, kapatacağım videoyu.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Hı. Çok güzel. Tamam. Tamam, bu çok güçlü karakter bu arada. Etrafındaki o şeyler çok işe yarıyor, dönen notalar.
내가 엔딩 요정.
Tamamdır, güzel. Normalde belki bir onuncu rütbeye falan getirirdim videoyu kapatmadan da artık videonun dışında yapacağım o işi. Bu kadar video çekesim yok. Neyse şunu da açayım, o zaman videoyu bitireyim. Tamam, zaten bir şey çıkmadı. Ee, o zaman arkadaşlar bu video bu kadardı. Ee, güzel bir video oldu bence. Yani yeni ge- gelen karaktere falan baktık ki güçlü bir karaktermiş bence. Zaten direkt on level yaptım. O zaman arkadaşlar bu video bu kadardı. Başka videoda da görüşürüz. Ee, yakında yeni işte yeni bir şeyler gelirse Brawl Stars'a belki yine çekerim. Zaten çekerim de bilmiyorum, o kadar video konusu bulursam daha iyi olur. Ee, ama ya aslında bir, bir süre o kadar video gelmeyebilir. Şimdi bunu çekiyorum. Ya her neyse. O zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, e, yorumlarda işte beğendiniz mi beğenmediniz mi falan yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen şöyle abone olun da güzelce üç yüze hani artık birazcık yaklaşalım en azından. O zaman arkadaşlar beş like hedef. Bakın beş like alırsak çok güzel olur. O zaman arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.